Gerçekten dediğin gibi çok e, beklenmeyen bir skordu. Çok sürpriz bir skordu. Bu maça iyi hazırlandık. İyi oynuyorduk. Skoru skora gidemiyorduk. Hep bir bir oynuyorduk. E, berabere kalıyorduk. E, talihsiz bir şekilde. E, biz inancımızı kırmadık. Büyük taraftara teşekkür ediyoruz. Onlar beş istedi, altı oldu. Sonradan on istediler, zaman yetmedi. Gerçekten büyük oynadık bugün. Hak ettik diyorum. Bu skoru da hak ettik on kişiyle. Çok koştuk, çok mücadele ettik. Abilerime, kardeşlerime tek, e, teşekkür ediyorum. E, camiamıza hayırlı olsun. E, bize yakışır diyorum.
E tabii golden ziyade kazanmamız önemliydi. E, dediğimiz gibi tatlının üstüne kaymak gibi oldu bu da. E tabii alanı daralttığın zaman, mücadele ettiğin zaman bunun faydasını alıyorsun. Her şeyin başı mücadele. Bu mücadeleyi sergilediğimiz zaman çok iyi oluyor. Galatasaray gibi bir takım karşısında altı sıfır galip gelmek, galip gelmenin yanında çok büyük moral, moral verici bir güç.
Tabii böyle bir fark beklemiyorduk. Böyle derbi maçlarında bu kadar bir farkı kimse bekleyemez. Ben şuna çok sevinçliyim. Maç iki sıfır ve biz Ortega'yı hakem e, kırmızı kartla dışarı atıyor. Fakat Fenerbahçe'nin o dakikadan sonra on kişi Galatasaray'a karşı verdiği mücadele ve arka arkaya attığı iki gol beni çok sevindiriyor. Demek ki koşunca, çalışınca bu iş oluyor. Ve hepsini tek tek bütün futbolcularımı, başta taraftar olmak üzere hepsini kutluyorum.
Evet, çok teşekkür ederim. Hakikaten e, doğum günümde çok güzel bir hediye oldu. Aslında bütün Fenerbahçelilere bu vesileyle Ramazanlarını da kutluyorum ama şöyle söyleyeyim size. Bu patlamayı biz bekliyorduk zaten. üç dört sıfır veya üç dört farklı bir galibiyeti bekliyorduk hakikaten. Burada maçtan evvel de gazetecilere de söyledik. Ama hakikaten çok büyük e, emek verdiler ve çok iyi oynadılar. Fenerbahçe'yi çok kutluyorum.
altı sıfırlık derbiyi konuşuyorsanız demek ki hiçbir zaman unutamazsınız ki o sahada olmak, o forma altında olmak ve ilk gole imza atmak e, ömür boyu da unutamayacaksınız. Hem ailenize hem dostlarınıza, ileride belki çocuklarınıza bile anlatabileceğiniz çok önemli bir e, maçta yer almış olacaksınız.
Benim kaptan olarak çok hoşuma giden bir konu vardı. Biz otobüste yürürken bütün yönetim kurulu ve Sayın Başkan'ın orada olduğunu ve ayakta alkışladıklarını. Yani çok büyük bir futbol için çok büyük bir gururdu bu. Yani düşün, Sayın Aziz Yıldırım orada, yönetim kurulunun hepsi orada. Biz otobüse girerken alkışlanıyoruz falan diye ve çok güzel. Yani iki tane olayı e, unutmuyorum.
Ee, böylesine bir galibiyet tabii ki Galatasaray'a karşı e, ve başında önemli bir spor adamı var. Bunu Lorant'la birlikte elde etmek e, bizler için çok güzel.
O an tabii çok seviniyorsunuz. Yani o maçın hiç bitmesini, bitmesini bile istemiyorsunuz o an. Çünkü çok farklı öndesiniz bir derbi maçında. E, maç bittikten sonra düşündüğünüz tek şey, ilk birincisi yani şu camianıza karşı olan sorumluluğunuzu yerine getirmek. Yani giydiğiniz formanın hakkını vermek, bu çok önemli bir şey. Bir de bir derbi maçta farklı olarak kazanmak yani çok güzel bir şey. Camianıza olan sorumluluğunuzu fazlasıyla yerine getirmiş oluyorsunuz.
Hatırladığım kadarıyla da maçtan sonra beni hatta elli altmış kişi arayıp da beni tebrik ettiğini biliyorum ve normalde de on yirmi kişi arardı. O maçtan sonra elli altmış kişi aramıştı yani.
Ezeli rekabette her zaman hatırlanacak, her zaman anlatılacak, orada olanların, maçı izleyenlerin her zaman bir adım önde hissedecekleri bir maçtır bu. O yüzden unutulmayacak bir tarihtir altı Kasım iki bin iki. Unutmanın imkansız olduğu bir skordur altı sıfır. Yeni bir destan yazılana dek bu şarkı söylenmeye devam edecek.
Fenerbahçe tarihinde önemli bir galibiyettir.